Merhaba hocam. Önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Fatma Muzaffer Mermer Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde grafik fotoğraf alan şefiyim. Grafik fotoğraf öğretmeniyim. Burada grafik ve fotoğraf alanımızda öğrencilerimizle beraber yerli malı haftası kapsamında bir farklılık yapalım istedik. Yerli ve milli ürünlerimizi tanıtmak, göstermek istedik öğrencilerimize. Onlarla ilgili böyle güzel bir sergi açmaya çalıştık. Sergimizi sizler de gezdiniz. Dışarıya da çok büyük ölçülerde bizim burada baskı atölyemiz var. Orada kendi imkanlarımızla büyük ölçülerde baskılar yapabiliyoruz ilimizde. O baskıyı da dışarıya astık. İlimizde uzaktan baktığı zaman görebilecek şekilde milli Kaan uçağımızdan tutun da TOGG araçlarımıza kadar ya da askeri mühimmatlardan İHA'larımıza, SİHA'larımıza kadar, Akıncı'ya, Kızılelma'ya kadar bir sürü yerli ürünlerimizi yerleştirdik oralara ve bütün öğrencilerimiz bunları görerek daha milli şuurları daha üst seviyelere taşımaya gayret ettik.
Hocam, önceden biliyorsunuz yiyeceklerle sınırlıydı yerli malı haftası. Şimdi bu şekilde programlar, etkinlikler yapmak nasıl hissettirdi?
Önceki yapılan da doğruydu aslında. Yiyeceklerle sınırlıydı ama insanların bilinçaltına yerli üretimi desteklemeyi amaçlıyordu. O zamanlar imkanlarımız yerli üretimde ufak çiftçi ürünleri, başka şeyler vardı. Ama şimdi teknoloji ilerliyor. Yeni işte şu anda atıyorum uçaklara ihtiyacımız var. Bilim adamlarımız var, mühendislerimiz var. Hepsi en güzel şekilde tasarlıyor uçaklarımızı. Şu anda Kızıl Elma uçmaya başladı. Yani Anka 3 uçmaya başladı. Hürjet zaten uçuyor. Yani Altay tankımız var. Yani kendi milli silahımızı üretiyoruz. Milli piyade tüfeklerimiz var. Füzelerimiz var. Tayfun füzemizi geçen sene fırlattı ülkemiz. Yani 1000 kilometrenin üzerinde menzil, keşke daha uzun menzilli süpersonik füzelerimiz olsa. Ama bunların hepsi gençlerimiz yetiştikçe en iyi yerlere gelecekler ve her zaman kendimizi geliştirerek yerli ürünlerle kimseye bağımlı kalmadan bağımsız bir devlet olacağız inşallah.